Aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki futbol sahasında A E E C'ye eşitmiş, E O da O F'ye eşitmiş. Orta sahada bulunan O merkezi yarıçapı on beş metre olan çember üzerinde belirtilen konumlarda İpek, Sude ve Betül bulunuyormuş. Betül'ün ve İpek'in A C'ye olan uzaklıkları E O'ya eşitmiş arkadaşlar. Yani burada aslında şunu söylemek istiyor size. Betül ve İpek e, bulunduğu konumlar bir çap oluşturuyor demek istiyor arkadaşlar. Yani şuradan çizersek, çünkü O'nun E'ye olan uzaklığı e, ile Betül ve İpek'in A C'ye olan uzaklıkları birbirine eşitse demek ki Betül ve İpek e, bulunduğu konumlar bir çap oluşturuyor demektir gençler. Şimdi yukarıdaki konumlarda bulunan oyuncularla yapılan bir antrenman planında İpek'te bulunan top Sude'ye, ardından Betül'e ve sonra da kaleye ulaşacaktır diyor. Şimdi diyor ki her oyuncu topu attığında topu alacak olan oyuncu kalenin bulunduğu kenara dik bir şekilde beş metre koştuktan sonra topa ulaşacaktır diyor. Yani şimdi İpek'te top, topu kime atacak? Sude'ye atacak. Tabi Sude beş metre koştuktan sonra topu alacak. Ee, yani şuradan beş metre gidecek. Tam şu konumda, yani şurası beş metreyken İpek'ten topu alacak. Şuraya e, I noktası diyelim. Şuraya da S noktası diyelim. Şimdi burada topun aldığı konum S, I kadar olmuş olacak gençler. E, o mesafeyi de bakın şöyle bulacağız. Bunu şuradan indirdik. E, yarı çapı on beşti. Yani şu mesafe on beş. E, İpek'in O'ya olan mesafesi de on beşti. Onu buraya taşıdık on beş. Bakın, <clears throat> bakın burada bir on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni oluşacak gençler. üç, dört, beşin beş katından. Demek ki S I uzunluğu ne gelecek? yirmi beş metre gelecek. Sonra <clears throat> şimdi e, bu sefer de gençler ne yapacak? Betül beş metre koşacak. Betül beş metre koştu. Ondan sonra e, Sude topu Betül'e atacak. Buraya da e, ne diyelim? H noktası diyelim. Bakın o mesafeyi de şöyle bulacağız. <clears throat> Şimdi burası zaten on beşti. Şuradan tamamlarsak Bakın ee, orada bir dikdörtgen oluşacak. Uzun kenar otuz beş birim. beş artı on beş yirmi. O zaman şu mesafeye on beş kalacak. Şurası zaten hala on beşti. O zaman buradan S H uzunluğu da orada on beş on beş ikizkenar dik üçgeninden on beş kök iki gelecek gençler. Ve en sonda ne yapacaktı? Ee, Betül'e gelen top, yani H noktasında artık Betül kaleye ulaşacak. Kaleye olan mesafesi de bakın arkadaşlar şuraya da N noktası dersek H N uzunluğu da buradan arkadaşlar e, A E uzunluğunu bize ne vermişti? E C uzunluğu bakın kırk beş ise A E uzunluğu da kırk beş. beş artı on beş yirmi. O zaman burada N H'ye de ne kalacak? kırk beşten yirmiyi çıkarırsak yirmi beş kalacak. O zaman topun alacağı en az yol yirmi beş artı yirmi beş elli artı on beş kök iki, yani D seçeneği gelecek.